Açıyor arkadaşlar.
Ne yapacağız şimdi arkadaşlarla?
Başladık bence.
Çimen takacağız değil mi?
Titrette bir çabuk oldu.
<laughs> Evet. Ama Tetris değil bu. Bu mesafe tahmin oyunu.
Ama ses oyun da titrese, ses
Çıkarmak ister misin?
oyun da çabuk oluyor. Evet.
Evet, evet. Çıkartıyoruz. Hop, boşaltayım mı böyle?
Boşaltma.
Tamam, çok üzgünüm.
Yusuf tabi. Ne yapmış? Yusuf tabi orada.
Tamam. Onları dizeceğiz. Şimdi...
Bu da böyle olsun o zaman buraya.
Ama öyle olmaz ki.
Ama böyle de olabilir.
Olabilir ama biz yine de onu şimdi hedef tutturmaya çalışacağız ya. Aynen öyle. Üst üste koyalım. Olması gerektiği gibi. Oyun böyle çünkü. Bunu böyle yapalım. <laughs> Kendine doğru çekmen gerekiyor anneciğim. Çek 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 usta çek çek usta çek. Ustam oluyor. Biraz daha çekmelisin. Hop. Evet.
Hı? Şimdi buraya. Buraya. Şimdi buraya. Şimdi buraya. İşte oldu.
Harika oldu. Şimdi Alparslan'la geliyoruz. Hop. Alparslan'ımız da oynamak istiyormuş. Şimdi hedefimizi biraz uzaklaştırıyoruz. Bakalım kaç puan alacaksın? Burada 20 var, 30 var, 40, 50, 60. Hadi bakalım. İlk oyun senin. Oo, 20 puan kazandın.
Şimdi sen.
Hayır, ilk beşliği sen bitir. Bakalım kaç puan kazanacaksın.
Anam.
Anam gitti ya. Aa, böyle at.
Hayır.
Bak böyle at.
Hayır.
<laughs> Şimdi sıra bende. Bakalım.
Ben 40 puan kazandım.
Sen 20 puan kazandın. Evet.
Ama iki tanesini kazanamadım.
Kazanamadın ya. Tüh. Neyse. Şimdi ben sana şöyle yapayım. O da gözüksün. Şimdi atıyorum. Bakalım. Ay atamadım.
Bunu da çok yapacaksın. Çok yapmayacaksın. Şimdi onu da çok yapmayacak mısın? Bunu da çok yapmayacak mısın?
Aha gitti ya.
Bunu da çok yapmayacak mısın? Şimdi o onu boş bırakacak mısın? Öyle yapmış çocuk.
Evet öyle yapmış.
<laughs>
5 tane ipi geçirdik ve baştan başlıyoruz. Kaç puan alacak acaba Yavuz Selim?
Bu aslında bunu atmıştım.
Aa, 40 puan aldın. Çok şanslısın. Oo, ta nereye geldi? Aha, ip sana döndü Yavuz Selim. Görüyor musun? Koşa koşa sana geldi. 20 puana da attın. Hadi bakalım.
Wow.
Aa, 50'ye de attın. Harikasın.
Evet.
Hadi. Hop. Hop. Dıdıs dıs dıdıs. Aha, 30. Yaşasın.
Yok, onu gönderme.
Şimdi bir tek 60 kaldı. İnanmıyorum. Harika bir atıştı Yavuz Selim. Lap diye indi. Çak. Çok iyiydin ya.
Aa, o kırmızı oraya koyacak.
Tamam. Ah. Şimdi hepsini düzelteyim sana.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Öyle olur mu? He?
Oldu, çok güzel oldu anneciğim.
Değiştirdik.
Evet. Dün akşamki gibi yaptık.
Öyle mi?
Evet. Dün akşam da öyle yapmıştık.
Aa, bunun dibi var.
<laughs> Cebi var. Evet.
Burada paya koyabilir.
Evet.
Tavşan, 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 tavşan.
Ben tavşan severim. <laughs>
Ben tavşan, tavşan.
Biliyorum. Senin sevdiğini biliyorum.
Ama mama. Ha, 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 ha.
Onu da düzeltmemi ister misin?
Hı?
Hop.
Ay, bir tane gemi taşıyor.
Tekne.
Gemi de aslında.
Balıkçı teknesi anneciğim. 20 puan yaşasın.
Ay! Ya ne de oraya neden göndermiyor?
Bilmem.
He, uzaklaştıralım mı? Tamam. Sen nasıl istersen. Aa, hadi Yavuz Selim. Yapabilirsin oğlum. Yapabilirsin anneciğim. Hadi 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 hadi. Hadi. Yakala Yavuz Selim. At Yavuz Selim. Ya ama hedef al, hedef. Ana bize hedef oldu ya. Bizi vurdu Alparslan. Ya yetişemiyorum. Çok hızlısın. Çok hızlısın, yetişemiyorum. Yavuz Selim. Ama bu oyunun amacı bence böyle değil anneciğim. Aha 20 attın yine.
Aa.
Hoppa. Geliyor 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 geliyor. <laughs>
Bakın annem diyecek bu ne öyle diyecek.
Evet, Begüm ablanla da oynarsın bu oyunu. Ay yetişemedim, çok yoruldum. Çok yoruldum. Ay. Ama öyle ikişer ikişer atıyorsun. Oyun amacından şaştı. Böyle daha eğlenceli değil mi? Bir şeyleri fırlatmak. Geliyor, geliyor, geliyor. Yavuz Selim'e ip geliyor. İp geliyor. İp geliyor. Ama sen hiç hedef almıyorsun anneciğim. Ben şimdi hedef alarak atacağım. Şu ilerideki 30'u atacağım.
Hadi baba.
Yapma. Aha gitti.
Baba.
<laughs> Aşağı düştü Yavuz Selim. Dur oradan sarkma. Dur ben alırım.
Ben elimde.
Annem düşersen.
Ne?
Ama hedef al anneciğim, tamam mı? Hadi puan kazanalım. Tamam. Sen atmıyorsan ben atacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım geliyor.
Şu.
Atamadım ya. Hadi. <laughs> Masadan iner misin?
Ben bir koyacağım. Sapçamaza, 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 sapçamaza.
İyi madem. Hepsine koydun. Ama sen koydun, atmadın.
Ben atmak istemiyordum.
Bu... Ha, ne istiyorsun peki?
Çünkü ben böyle yapmak istiyorum.
İyi madem. Ama ben atmak istiyorum çünkü atmak daha zevkli. Daha zor. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı uzaktan hedefi tahmin edip o hedefe atmak. Ama Yavuz Selim atmıyor. <laughs> Direkt koyuyor. Ama bu oyunun hedefi o değil. Değil mi anneciğim?
Aa, evet, o.
O mu?
Evet.
Atayım mı anneciğim? Atayım bakayım. Aa, yapamadım. Bir hakkımı kaybettim Yavuz Selim, gördün mü? Puan alamadım. Ve ikinci hakkım. Üçüncü hakkımı kullanıyorum. 50 puan aldım bunda Yavuz. Ama bunu Böyle olması gerekiyordu. 20 puan olmuş oldum. Ve 40 puan. Ya ama ben yapıyordum ya.
Ah be. Kızım. Az kalsın da çaktı.
Evet, çok az kalmıştı Yavuz Selim. Evet, 20 puan kazandın anneciğim.
Al.
Aşağı gitti.
Al.
Ya. Sen hedefi bırak, direkt aşağı atıyorsun annem ya.
Al.
Ah. Hızını alamadı ve ipimiz evet sürüklendi ve düştü.
Kendim düştü. Aa, bak bak.
40 puan Yavuz Selim, çok iyi. Şimdi 60'a atabilir misin? 60 burada. En yüksek puan o puan. Ah.
Anam.
Anam gitti ya.
Kadın.
Ya 50'ye at. Yok pardon, 30'a attın. Çok özür dilerim. Burada 30 yazıyormuş.
Aa, deniz çok güzel.
Evet. Deniz çok güzel oğlum.
Deniz şimdi içine atabiliriz değil mi?
Evet, ısınınca.
Anam.
<laughs> Aha, 50 puan.
Aa, ama yamayınca yani ayağa geldi.
Evet, şimdi 60'a atıyoruz.
Anam.
En zoru bu, en uzaktaki bu ama yapabilirsin bence. Hadi Yavuz Selim, hadi Yavuz Selim. Yaşasın. Seni tebrik ediyorum anneciğim. Çok güzeldi.
Kazandım, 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 kazandım.
Kazandım, kazandım. Yavuz Selim kazandı.
Çocukun annesinden yapalım mı?
Kutunun aynısından mı?
Evet. Bak ben sana göstereceğim.
Bundan mı?
Evet, sen ödev yap diyeceğim.
Ödev yaptıracaksın bana. Çok iyi. Bak kırmızı ortadaymış, 40'taymış. Lacivert 50'deymiş. Yeşil 60'taymış. Sarıda 30 varmış. 30'da sarı varmış. <laughs>
Bunda yok, bunda var.
Evet.
Öyle yap.
Ne güzel attın onu aşağı. <laughs>
Öyle dedim ben.
Rüzgar gibi misin? Üfledim ve düştü değil mi? Şimdi ben sana o zaman bunları düzelteyim.
V, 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 V,
Ne o? Vede.
V,
Annesinin yavrusu. Bozdum bunları ya.
Ç,
Aha, 20'ye attın.
O,
İlk seferde.
Ana.
Ah, düştü ya.
Ana.
30'a attın.
Anam.
Hadi bakalım.
Aa.
50 kaldı, 40 kaldı, 60 kaldı. Ay, o da gitti aşağı. <laughs> Yok.
Ben neyim? Ana!
Ya 40'a attın. Harikasın.
Ya bu da yaman.
Tamam. Yamuk atarmışsın bir de. Hop. Hop.
Anam. Artık artık geldi. Ah!
Evet, girdi ya.
Ah!
Ah, 40'a girdi. <laughs>
Ana, ay ana.
60'a mı atacağız? Tamam.
Açmış.
<laughs> Yine 40'a girdi.
Ana!
Bizde puanlamanın önemi yok. Hepsini eşit dağıtalım. Adaletli olalım. Bize yeter. <laughs> Oğlum yine gönderdin aşağıya. Ay. Çok uzağa gittim. Aldım.
Pam pam pam. Hadi bana güzeldi. Sen neredesin anne? Tam karşısında sen de.
Oradan belki kaçanı yakaladı. Oo, çok iyiydi ya. Yavuz Selim yine bitirdi. Yine bitirdi Yavuz Selim. Çok güzeldi anneciğim.
Bu da onlara yer kalmaz.
Evet. Şimdi arkadaşlarımıza ne diyelim?
Yaptık.
Yaptık, biz yaptık oldu değil mi?
Biz yaptık arkadaşlar.
<laughs> Siz de yapın. Evdeki çeşitli şeylerle hedef...
Tavuk yuya tavuk yuya da olmasa ya arkadaşlar.
Evet. Çeşitli şeylerle hedef tutturmacı oynayabiliriz.
Neden? Anam.
Değil mi? Sen benim dediğimi duydun mu? Nelerle mesela hedef tutturabiliriz Yavuz Selim?
Oynar ya.
Bir leğen alırız. İçine ceviz atarız değil mi?
He?
Mesela bir leğen alırız, içine ceviz atarız, top atarız, hedef tutturmacı oynayabiliriz değil mi? Evet. Belki biz de pimpon topunu
Bunu de yapacağız.
yapıştırırız. Onları yapmak aynen yapılabilir aslında. Ama bunların hep malzemeleri lazım.